Dur bir başlatmasaydın ya. Evet.
Böyle daha iyi. Böyle doğal olsun.
Doğru, doğal olsun da işte ilk kayıt olunca insan biraz kusursuz olsun istiyor Emir'im.
Ya şimdi kaosta da bir kusursuzluk yok mudur?
Onu da konuşacağız, hiç merak etme. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şu an Em&Em Podcast'i dinliyorsunuz. Gündemlerimiz hiçbir zaman önceden hazırlanmış olmayacak büyük ihtimalle. Tamamen random şekilde konuşacağız.
Aynen öyle.
Parfümler, saatler, giyim kuşam, günümüz ilişkileri, ortaya karışık kebap. Değil mi?
Aynen, her şeyden biraz biraz konuşacağız. Daha çok böyle eğlenceli konular olacak. Komiklikler, şaklabanlıklar, bir takım böyle soytarılıklar işte yani.
O zaman soytarılık merasimine geçmeden önce aslında Emir, ben de biliyorum ki son zamanlardır parfüm camiasını yakından takip ediyorsun. Sana ilk olarak şunu sormak istiyorum. Emir'in top 5 parfümü nedir acaba? Ve neden? Leriyle beraber.
Top 5 parfüme o zaman şey yapayım. Mesela bir tane Clubber parfümü söyleyeyim. Ultra Male Jean Paul Gaultier'den. Bir tane La Nuit de l'Homme işte ilk buluşma için. Bir tane Gio Profundo. Bu da şey işte günlük kullanıma uygun. Louis Vuitton Imagination. Bu da genel beğeniye uygun.
Evet.
Başka başka gelmedi aklıma ya.
Gelmedi mi?
Dört tane oldu.
<laughs> Ben de beşincisi. Beşincisi ne? Peki. Aslında beşincisini daha şöyle ağır kokulardan söyleyebilirsin.
Beşincisi hacca gitmek. <laughs> Yok yok.
Nasıl?
<laughs> Ya
Lütfen kapatmayın. Bize bir şans daha verin.
Code bence.
Kod.
Armani Code ya da Chanel de Blue.
Ha, Armani Code. Evet, o da çok ünlü.
Blue.
Tam bir berber parfümü.
Armani Code mu?
Yok, Chanel de Blue.
He, evet. Öyle yani, ben tabii ki çok bilmiyorum. Ben genellikle Bakırköy'de açılan cumartesi pazarından 100 liralık parfüm aldığım için. Ama yine de <laughs> fena değil bence saydıkların. Bu arada bence saydıkların arasında en günlük kullanılabilir olan bana göre Louis Vuitton Imagination.
Kesinlikle bence de öyle. Çok <laughs> fresh bir koku zaten. Narenciye, limon vesaire notalarıyla. Yani genel beğeniye de uygun. Hani herkes beğenir seni kokladığında.
Evet, Emir bugün bana tabii bir parfüm armağan etti. Teşekkür ediyorum kendisine. Yves Saint Laurent'ın neydi?
La Nuit del Homme.
La Nuit del Homme. O da aslında oldukça şekerli bir koku diyebilir miyiz?
Evet.
Çünkü sıkar sıkmaz da bu arada direkt övgü aldım dışarı çıktığımda. Emir'le dolaşırken bir erkek bizi durdurdu. Direkt olarak sordu parfümünüz ne marka diye ama tabii biz vermiyoruz yani. Olmaz. Sadece podcast dinleyicilerimize özel.
Kesinlikle. Bu arada Scar sıkmaz dedin. Scarface güzel bir filmdir. Daha önce izlemiş miydin?
Evet, yani bundan 2,5 yıl önce top birimdeydi filmler arasında ama maalesef şu an değil. Sebebi de aslında yeni film izlediğim için değil. Son zamanlarda bence Tony Montana'yı ergen grup çok fazla kullanıyor. Yani bu da filmin vermek istediği genel mesajı tabiri caizse attı.
Bence de. Aslında çok rezil bir karakter olmasına rağmen bayağı böyle tanrılaştırıldı yani. Sigma, ondan sonra mafya tarzı.
Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Evet Emre, ne düşünüyorsun? <laughs> Başka bir film.
Yani şöyle söylemek istiyorum ben bu arada. Çok çakal bir karakter. Ciddi anlamda. Ama neydi o sarışın kadının adı? Elvira mıydı?
Hiç hatırlamıyorum.
Elvira. Elvira'ydı herhalde yanlış hatırlamıyorsam. O güzeldi yani. Onun hakkında çok şey düşünüyorum.
The World is Yours.
Evet, The World is Yours dedi.
Yani Nusret'in de bayağı bir hayranlığı var Tony Montana'ya. Instagram üzerinden girdiği rollenmelere hepimiz hakimiz. Ya aslında böyle dalga geçiyorum ama ileride çok param olsa büyük ihtimalle ben de o şekilde storyler atardım. Kendimde o potansiyeli görüyorum.
Nusret'i Şampiyonlar Ligi konferansına <laughs> almamışlar galiba.
Evet.
Kapıdan böyle tekmeyle falan <laughs> kovmuşlar.
Ama hayır. Sonra geri almışlar ya. Orada bir sıkıntı olmuş aynen. Ya da ikimiz de bir boktan haberimiz yok.
Belki onlara cappuccino falan demiştir. <laughs> Ama ha tamam sen delisin deyip <laughs> almışlardır.
Dizilere geçelim ya.
Dizi şu aralar izlediğim bir dizi. Ben bu aralar bir anime izliyorum. Attack on Titan diye. Böyle
Apple Pencil mi bu? Anasını sikmişsin Apple Pencil ne mi?
dur dur devam edelim de. Neyse o şekilde yani. Ama Emre sen ne izliyorsun?
Ya ne izlemeden önce şu an arka planda bir Apple Pencil savaşı veriyoruz. <laughs> Emir'in Apple Pencil'ı mahvolmuş. Neden böyle oldu Emir bu arada? Sence üstündeki ne?
Çikolata herhalde.
<laughs> İnanamıyorum. Apple Pencil'ı da kalemliğin içine koymuş lan bu. <laughs> Kurşun kalem mi bu kardeşim? <laughs> Bir de üstüne çikolata bulaşmış. Neyse, diziler hakkında bir soru sormuştun sanırım bu arada.
Ya gelen kadın galiba bir şeyler yapmış bilmiyorum.
Harbi mi?
Yani <laughs> bir şeyler yapmış derken yere düşürmüş falan herhalde.
<laughs> Arka planda çok pis sohbetler döndü. Bazı şeyleri de maalesef sizle paylaşamıyoruz. Emir arkadaşlar tabii evine gelen bir hizmetli bir ablamız var özel olarak. Kendisinin maddi durumu çok fazla üst düzey. <laughs>
Yalan atıyor ya.
Dizilerden bahsediyorduk bu arada. Yani benim izlediğimden beri hiç değişmeyen ve hep zirvede olan bir favori dizim var. Tabii Succession. Succession'ın yeri bende çok ayrı arkadaşlar. Yani HBO zaten Game of Thrones gibi bir diziyle de kendisini kanıtlamışken Succession da aslında yine aynı benzer entrikaların döndüğü ama modern zamanda geçen bir hikaye gibi.
Game of Thrones'u izledin mi bu arada?
Game of Thrones'u izledim fakat 3. sezona kadar.
Ya.
Yani o da 2017 yılındaydı, 2018 yılındaydı. Çok fazla detaya hakim değilim, hatırlamıyorum. Sadece ensest ilişkiler aklımda kalmış. Bir de Brain vardı herhalde. Brain diye bir karakter.
Prime.
Brian. Brian'dı. Onu kuleden aşağı atıyordu.
Aynen.
O efsaneydi.
O ilk bölüm bu arada.
O ilk bölüm mü? Büyük ihtimalle 3 sezon da değil, tek bölüm izleyip bırakmışım. Anlattıklarımdan. Emir'in anladığı kadarıyla.
Yani ben dedim ki belki finaline söveriz birlikte de.
Maalesef.
Belki izlersin gelecekte.
Yani gelecekte izleyebilirim ama yine Game of Thrones'un aslında devam filmi değil de House of the Dragon'ı izledim bu arada. Yeni çıkan sezona başlamadım.
Ben de izledim onu. Gayet iyiydi.
Son sezonu izledin mi?
Bir sezon daha mı çıktı?
Evet.
Ciddi misin?
Hmm.
E onu bir ara izlerim. Güzeldi yani. Çok iyi yavaştı ama ya.
Evet, o yüzden.
Ben de Game of Thrones'un kitapları falan var hatta.
Daha hızlı bitti değil mi öyle?
Aynen.
<laughs> Saçma sapan. Neyse, çok fazla bence globalde dolaştık. Yerli yapımlara birazcık geçelim. Aslında son zamanlarda çok fazla gündem olan bir dizimiz var. Absürt komedi. Prens. Evet, Prens hakkında düşüncelerini alalım Emir Bey.
Yani o adam şey Giray mıydı? Giray şu Şoray Uzun.
Şoray. Evet.
O kimdi ya? Neyse.
O şey gezi programı.
Yani o adamın ben böyle konuşmalarını falan çok güzel, komik bulmuyorum.
Hı hı.
Ben de harika <laughs> konuşmuyorum da ne bileyim böyle biraz hızlı konuşuyor gibi ya da robotumsu konuşuyor gibi ama güzel de konuşuyor yani işte esprileri falan güzel.
Peki hani dizi içerisinden bahsediyoruz değil mi? Prens karakterinin konuşma stilinden bahsediyorsun değil mi bu arada?
Aynen aynen. Zaten adamın kendisine bir şeyim yok.
Ne bileyim, bir Giray Altınok hater olabilirsin. <laughs> Yani tabii Prens hayranı oldukça Türkiye'de fazla Emir. Yani bunu duyanlar seni linçleyebilir. Ama sonuç itibariyle bizler düşüncelerin özgürce konuşulabildiği bir ülkedeyiz. Arkada küfür var mı küfür var mı diye <laughs> istekler var Emir'den. <laughs> Buyur Emir, yani eğer
Hayır, küfür edebilirim Biliyor muyuz diye.
Ya şu an onu bilmiyoruz çünkü biz direkt kayıt almaya başladık. Belki Spotify'a yüklersek engellenir falan, o yüzden sıkıntı.
Ha. O zaman şey naneyi yedik diyeyim.
<laughs> Bunu mu diyecektin yani, ciddi misin? Yani bunun için mi bu kadar çaba? <laughs> De kardeşim, neyi yediğini söyle.
Yok, bir şey yemedim ya.
Evet yani
Prens var. Bir de Gibi vardı. E, Gibi daha güzeldi bence. Ama sanırım final sezonu gelmiş. E, yazıklar olsun. Bizi nasıl böyle bu bırakırsınız? <laughs> Evet.
ya benim açıkçası Gibi hakkında çok söyleyecek bir şeyim yok. Evet izledim. Birkaç bölüm izledim. Kuzenlerle izledik falan ama ya ben Gibi hakkında bir şey söylemek istemiyorum.
Bazı yaşanmışlıklar mı var?
Yani Gibiyle alakalı nasıl bir yaşanmışlık olabilir bilmiyorum ama şuna adım kadar eminim. Benim babaanneme Erasmus'a giden bir öğrenci yemedi. Öyle bir bölümü vardı sanırım bu arada. He, yani yaşanmışlıkları kastediyorsak öyle bir yaşanmışlığım yok eminim.
Siz, bu arada babaannen benim anneannem oluyor.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi geldik bazı Some Mardinli Problems. <laughs> Evet. Aslında bu normal bir şey bu arada. Dayıoğlu, halaoğluyuz.
Evet.
Bu normal bir şey. Doğru. Ben bir tek kuzen evliliğinin sonucuyum. Bizde akraba ilişkileri birazcık karışık tabii. Mardinli olmamızdan dolayı. Yani sen ne düşünüyorsun bu konuda? Sana şöyle bir soru sorayım o zaman. Bugün yani memleketin Mardin senin de. Bugün başka bir memleketli olmak eline geçseydi, böyle bir seçenek geçseydi hangi şehrimizi seçerdin ve neden?
Yani ben Mardin'i seviyorum bu arada. Ama hani daha
Le Mardin gözümün.
ya şey Mardin'i seviyorum ama şöyle bir batılı Bir şehirde olurdu yani. Muğlalı olsam mesela her yaz oraya gitsek çok daha iyi olurdu <laughs> bence.
Yani doğru.
Ne çölde gidip hiçbir şey yapamıyorsun çünkü.
Aa.
<laughs> Dağlara falan çıkabiliyor.
Şimdi Emir'in tabii linç katsayısı <laughs> her bir konudan sonra yükseliyor. Bu sefer de Mardinli kardeşlerimden, hemşerilerimden linçlenecek ama olsun, olsun. Yani Muğla aslı tabii güzel bu arada. Muğlalıyım demek havalı olabilirdi. Bizim tadabileceğimiz bir şey değil. Çok spesifik oldu bu arada. Müthişti. Aynen Muğla. Muğlalı demek. Ama şöyle ki Batı'nın kızları doğullara hasta.
Oo. Şimdi bir linç de sana geldi burada. Gerçi ya niye gelsin? Ama Mardinli güzel.
<laughs> Ya bırak abi. Neyse neyse, Mardin ne güzel yarim dedik. Bu arada arkadaşlar hani şakalaşıyoruz yani, şakasına söylüyoruz. Ama sonuç itibariyle aslında benim sosyal ortamlarda, genel üniversite ortamlarında da tespit ettiğim bir nokta var bu arada. Her iki taraf için söylemek istiyorum bunu. Yani mesela Batı'da kızların Güneydoğulu erkeklere daha meyilli olduğunu gördüm. Güneydoğu'da da daha batılı görünümlü en azından erkeklere meyilli olduklarını gördüm. Nerede ne yoksa misali sanırım. Ya da işte batıda aslında bizler kızların gözünde daha maskülen gözüküyor olabiliriz. Yani maskülen gözükmek birçok şeyi içine alıyor tabii. Ya böyle de olabilir. Ben nedenini bilmiyorum. Sadece varsayımlarda bulunuyorum bu arada. Peki sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında Emir?
Ya bunu sadece ilişkilere indirgemeyeyim. Sanki böyle benim olmayan şey daha güzeldir. E işte bu yurt dışı seyahatlerinde de öyle mesela. Türkiye'de görülmemiş çok güzel yerler olmasına rağmen yurt dışını arıyoruz ha birebir. Yani neden böyle eziyiz acaba? <laughs> Bilmiyorum.
Ya aslında eziklik değil be. Sen güzel bir şey söyledin yani. Elde olmayan değil mi? İnsan elde olmayana aşıktır. Ona heveslidir aslında. Bence çok doğru ama
Kendimizinkini niye sevmiyoruz?
ya doğru orası öyle de işte o taraf kendi şeylerinden bakıyor. Diğer taraf onlardan bakıyor. Saçma sapan bir şey aslında. Belki de ondan kaynaklı birazcık da.
Evet, aslında podcast'imizin sanki yavaştan sonuna gelelim diye düşünüyorum. Ortalama bir 18,5 dakikalık kayıt almışız. Bence ilk deneme için fena olmadı. Ne düşünüyorsun?
Bence de gayet iyi bir muhabbet ettik. Çok fazla üstüme gelmeyin benim <laughs> lütfen.
Vallahi keşke çok fazla üstümüze gelebilecek kadar dinleyicimiz olsa seni ben bile linçlerdim bu arada. <laughs>
Vay be, 2 dakikada sattın ha.
Ama sonuç itibariyle bu popülerleştiğimiz anlamına gelir bu arada. Öyle değil mi?
Bir kriz geçirdin orada. <laughs>
Linç kültüründen ben de çekiniyorum bu arada. O yüzden dilim şişti.
Tamamdır bence. Dinleyicilerimiz de yoruldu bizim soytarılıklarımızdan. Görüşmek üzere.
Değerli dostlar, bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Eğer buraya kadar bizimle beraber dinlemişseniz <laughs> bizim cümle kurma kabiliyetine dair <laughs> bir örnekle kapatmak istiyoruz.
Be, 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 be.
Yok demedim.
<laughs> Su borusu akmaz ötmez. Anladın mı? Böyle oldu, böyle oldu. Evet, böyle oldu.